Selamlar. Bugün beraber Orta Asya'ya ait samsa böreğini yapıyoruz. İç harcı için kıyma ve soğanı karıştırıp içine tuz, karabiber ekleyerek bu şekilde bekletiyoruz ve milföy hamurumuzu beze haline getirip kurumaması için böyle poşetin içine aldık. Hepsini tatlı tabakları büyüklüğünde açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun kenarlarına yapışabilmesi için yumurta sürüyorum. Bu işlemi hepsine uyguluyoruz ve malzemeyi eşit bir şekilde hepsinin tam ortasına denk gelecek şekilde koyuyoruz. Ve nasıl kapatıldığını görüyorsunuz. Bu altı denk gelecek. İşte bu şekilde tepsiye yerleştireceğiz. Yumurta sarısından sürüp çörek otu susam ilave edip 180 derece daha önce ısıttığımız fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Eğer tarifimi denerseniz mutlaka geri dönüşüm yorumlarınızı bekliyor olacağım. Merak ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.